Denizli Pamukkale İlçe Gençlik Spor Müdürlüğü ve İlçe Halk Eğitim Merkezi İşbirliği ile iki bin on altı yılında başlattığı proje ile birçok gencin hayatı değişti. Yetenek mülakatları ile öğrenci kabul eden polis ve askeri okulların yanı sıra beden eğitimi bölümlerinde okumak isteyen öğrenciler maddi imkansızlıklar nedeniyle ücretli kurslara katılamıyordu. Proje öncesi dezavantajlı gençlerin fazla olduğu bölgelerde ziyarette bulunan Gençlik Spor Müdürlüğü ekipleri, burada gençlerin maddi imkansızlıklar nedeniyle uyuşturucu madde bağımlılığı oranında artış olduğunu tespit etti. Gençleri uyuşturucu madde bağımlılığından kurtararak geleceklerini yönlendirmek amacıyla hayata geçirilen projeyle beş yılda yedi yüz yetmiş beş genç hayalleri olan mesleğe kavuştu. Madde bağımlısı iken proje kapsamında spor ile tanışan birçok genç şu anda farklı mesleklerde uyuşturucu maddeden arınarak sağlıklı birey olduklarını belirtildi. Kötü alışkanlıklardan arınarak spor ile tanışan gençlerin şu anda mesleklerini ellerine alarak göreve başladıklarını belirten Pamukkale Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Zafer Akçay, beş yıl önce başladık. Dezavantajlı bir bölgedeyiz. Bunun yanında uyuşturucu madde kullanıyor olup da kurslarımıza başlayan öğrencilerden beden eğitimi öğretmeni olanlar var. Bu sayede maddeden de kurtularak temizlenmiş oldu dedi.
Sınavlar aktifleşirse o zaman biraz daha yoğunlaşıyoruz. Ücretsiz bir kursun olması öğrencilerimizi, dezavantajlı gruptaki gençlerimizi cesaretlendiriyor ve kurslara gelerek meslek edindiriyoruz. Bu kapsamda da beş yıl boyunca oldukça başarılı bir şekilde ve yüksek oranda kazanım ve kursa gelen öğrencilerimizle de halk eğitimle de ortaklaşa devam ediyoruz. Çok fazla hikayemiz var. Şu an aklıma gelenlerden bir tanesi bir bu mahalleden yine bir gencimiz polis oldu. Tekrar Denizli'ye geldi. Denizli'de de yine buralarda, yani bizim Denizli'de güzel bir şekilde görevini yapıyor. Hatta bu gençler üniformalarıyla antrenmanlara gelip gençleri de motive ediyorlar.
Gençlerin yeteneklerini keşfetmelerini sağladıklarını dile getiren Pamukkale İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çimen, Pamukkale Kaymakamlığımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve İlçe Gençlik Spor Müdürlüğümüz ile sınava girecek adaylarımıza spor kurslarımızda polislik, askerlik ve beden eğitimi öğretmenliği gibi konularda yeteneklerini geliştirici, artırıcı kurslar açıyoruz ifadelerini kullandı.
Ee, sınava girecek adaylarımıza spor kurslarında gerek polislik, askerlik, beden eğitimi öğretmenliği gibi konularda yeteneklerini geliştirici, arttırıcı kurslar açıyoruz.
Polis okuluna hazırlandığını ancak antrenmanlara katılmadan kazanmanın imkansız olduğunu dile getiren Berkay Atay, burada polis okullarına hazırlık kurslarımız var. Bizim düzeyimizdeki insanlar için bunu ödemek büyük bir güçlük oluyor diye konuştu.
Kurslarımız var. Ee, askeri okullara hazırlanıyoruz. Aynı zamanda da beden eğitim bölümlerine hazırlanıyoruz. Hazırlanmadan kursları kazanmamızın, bu mülakatları kazanmamızın hiçbir imkanı yok. Ama burada ücretsiz bir şekilde bu kurslara hazırlanabiliyoruz.
Kurs öncesi spor ile bir bağının olmadığını dile getiren Rahşan Nur Şahin, "Biz polisliğe hazırlanıyoruz. Ücretsiz olarak çok iyi eğitim alıyoruz. Hocalarım sayesinde bu seviyeye kadar gelebildim" şeklinde konuştu.
altı yedi aydır falan bu kursa geliyorum. Gerçekten çok şanslı hissediyorum kendimi burada olduğum için. Çok farklı, sporla alakam hiç yoktu. Bu düşünüyordum ama e, hocalarım sayesinde buraya kadar gelebildim.